Zahter nedir? Faydaları nelerdir? Zaatar olarak bilinen, zahter bitkisinin kurutulmuş formu, bitki çayı ve baharat çeşidi olarak kullanımı oldukça yaygındır. Geleneksel tıpta birçok biyolojik etkilerinden dolayı sıkça tercih edilmektedir. Kekik türevi olarak adlandırılan bitkinin, içerdiği uçucu yağlar nedeniyle, gıda aroması, soslar, likör, parfümeri sektöründe de ham madde üretimi dikkat çeker. Filistin ve Cezayir başta olmak üzere, Orta Doğu'da yetiştirilen, halk arasında kara kekik olarak ifade edilen, şifalı bir bitkidir.
Yörelere göre
Zatar, zater, zater, güyegi otu, sahter, sater, sater ve karabaş kekik olarak da isimlendirilir. Dünya üzerinde 3200 türü bulunurken, Türkiye'de 400'e türü bulunur. Akdeniz ve Ege bölgesinde endemik türleri yer alır, tropikal bölgelerde ya da ılıman alanlarda verimli gelişim gösterir. Bununla birlikte, Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde yetişmeye elverişlidir.
Bu bitkiden
Elde edilen uçucu yağlar, doğa destekli tedavilerde tercih edilebilir.
Ne işe yarar?
Bitkinin özünde ağırlıkla fenolik bileşikler bulunur. Rosmarinik asit, antioksidan özelliği ile ön plana çıkarken, karvakrol bileşeni bakteri karşıtı, mantar karşıtı, böcek kovucu, ağrı kesici ve enfeksiyon karşıtı özelliklere sahiptir. Zahter bu özellikleri ile, çay formunda astım, bronşit, kolik, mide ağrıları, uçuk virüsü, öksürük, soğuk algınlığı, ishal, hazımsızlık ve ağız kokusu problemlerini gidermede kullanılır.
Neye iyi gelir?
Mikroorganizmalara karşı, insan vücudunun savunma gücünü arttırılması, en belirgin faydalarından biridir. Mikroorganizmalar, bakteriler, parazitler, mantarlar ve virüsler olmak üzere, birçok canlı formunu kapsar. Bu nedenle karvakrol esansiyel uçucu bileşeni, bu mikroorganizmaların çoğalması, vücutta enfekte olması ve hastalık yapıcı etkileri azaltmaya yardımcıdır. Diğer bir yandan, sindirim sistemi problemlerinde destekleyici olur. Mide problemlerinin merkezinde, Helicobacter pylori bakterisi gelir. Antibakteriyel özelliği ile, mide iç çeperinin iltihaplanmasına neden olan bu bakteri ile mücadeleyi destekler.
Böylece, mide
mide iltihaplanması ile birlikte gastrit ve ülser gibi ciddi problemlerin aşılmasına yardımcı olur. Zahterin faydaları nelerdir? Kara kekik olarak da adlandırılan zahterin faydaları şu şekildedir. Antioksidan özelliğe sahiptir. Sindirim sistemini düzenler. Kötü kolesterol olarak bilinen LDL ve total kolesterolün kan düzeyinde düşüşüne yardımcı olur. Adet söktürücü özelliktedir. Çayı öksürüğü gidermede faydalıdır. Zararlı mikroplara karşı tepki kapasitesini arttırmaya yardım eder. Toksinlerden arındırıp, karaciğer ve böbrek sağlığının korunmasında destekleyicidir.
Bağışıklık
sisteminin korunmasına yardımcı olur. Alzheimer gibi sinir kaybı hastalıklarına neden olan, beyinde protein plaklarının oluşmasını engellemeye yardımcıdır. Sinir sistemini destekleyerek, nöronların korunmasına olup, stres ve uykusuzluk probleminin giderilmesine yardımcı olur.
Cilt üzerinde detoks özelliği sergileyerek, sivilce, cilt problemleri, cilt kusurları ve lekelerin oluşmasında önleyici olarak destekler. Bitkinin yağ formunun harici kullanımlarda, saç foliküllerini besleyerek, saç dökülmesinin önüne geçilmesinde yardımcıdır. Nasıl kullanılır? Kozmetik sektöründe destilasyon yöntemi ile, uçucu bileşenler saflaştırılarak, ağrı kesici krem olarak tercih edilebilir. Gıda olarak aromatik zenginliği ile, baharat olarak gıdayı lezzetlendirmek amacıyla kullanılabilir. Tozu, ara sıcak ya da ara soğuk menülerde, salatalarda, sıkça tercih edilir. Baharat zenginliği ile, içecekleri tatlandırmak usulü kullanılabilir. Nasıl tüketilir? Bitkisinin yağı ya da ekstrakt haline getirilerek, ham madde ürüne dönüştürülebilir. Bu durumdan hareketle, bitki özünü tozu, tableti, kapsülü, sıvı formu, çayı ve aroması kullanılabilir. Çayı nasıl yapılır? Bir tatlı kaşığı kurutulmuş bitkinin otunu, kaynatma haznesine ilave edilir.
Kaynatılan
Suyun, 6 ila 7 dakika kadar, çayın demlenmesi sağlanır. Bardağa koyulmadan önce, süzgeçten geçirilir, ilk su boşaltılır ve bir sonraki su bardağa koyulur.
Böylece,
Bitkide fazla atık maddeler ayrılmış olur. İçeriği toksin atıcı olması, sabah saatlerinde aç karnına, bir bardak tüketildiğinde, daha yüksek verim alınmasına yardımcı olur. Yan etkisi var mıdır? Zararları nelerdir?
Bitkinin baharatı
Ve zenginleştirilmiş özütü sıklıkla kullanırken, günlük kullanım dozu aşıldığında, bazı yan etkiler oluşturabilir. Güçlü bir baharat özelliği göstermesi nedeniyle, günlük tüketimlerine dikkat edilmesi önerilir. Kişiden kişiye değişebilecek bazı negatif etkiler, şu şekildedir. Guatr hastaları kullanımında, doktora danışması tavsiye edilir. Hamile ve emziren annelere, kullanımı tavsiye edilmemektedir. Alerjik etkilere, ciddi kronik hastalıklara ve düzenli ilaç kullanımına sahip kişiler, doktoruna danışılması tavsiye edilir. Aşırı tüketildiğinde ateş yükselmesi, ishal ve sindirim problemlerine neden olabilir.
Videomuzu burada Bu videonun
Da noktalıyoruz. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız, lütfen beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Hepinize
Sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.